Kanka protest yapınca hapse mapse atılmıyor, yok öyle bir şey. İnanmıyor mu kanka? Peki. Kapat telefonu o zaman izle. Danla biliç sirk maymunu cosplay. 16lık fan görl duvarda Justin posteri. Yeteneğe bakmaz ülkenin jürisi. Sevmiyorum bu sistemi. Cahiller ekonomiyi iyi deyip geçmesi. Alıp veremedin ne kelime rap hazinesine saklar sinir nefreti. İnsan yokolana dek. Hangisini sinirleyim bilemedim. Kelimeyi seçemedim. Boktan gibisin yoktan dirildim. Aza şükrettim yoka alıştım. Zorluğu takıntı haline getirdim. Malper Erözer sokakta değil herkes bunu kabullendi. Yep, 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 yep. iPhone 11 beğenmeyen ergen beynini, ekonomik sistemi, LGTB destekçisini beynini, feministim deyip dişi yor görenleri. Benzetiyorum Ajda Pekkan'ın estetiksiz suratına. Komik. Bu nasıl komik? Bu komik. Burası komik. Burası komik. Sahte gangsta diyor, yol aldı polis. Yol aldı polis. Ya yol aldı polis. Ya yol aldı polis. Polis çocuğu olarak söylüyorum ki fenomenler kapitalizm yönetmeni. Bu yüzden fenomen değilim. Bu yüzden egolu değilim. Onlar yüzünden Gucci giymiyorum. Bayağıdır yüzünü taramıyorum liriklerimle. Yoldaş değilim demiyorlar bana değiştin. Çünkü ben değişmedim. Egolar değişti. Yollar geçti. Kasisli yollar zor değil parası olana. Tabi zordur olmayana ya da devlet okulunda eğitim alana. Bu mu adalet? Bu adalet olamaz. Hayır değil. Hayır değil. Bu adalet olamaz. Bu mu sistem, konuya kilitlendim. Çok verene şükrettim. Az verene bir şey demem ama respect atarım. Kelimeler değil beste. Bazı cahiller kaydı arabesk rap'e. Hip hop kültür her dallarda. Kocaman bir parça çık ayırır kafanı dört parça üst üste. Ya. Bra.